Merhaba, ben Medine Tatlıcan, on üç yaşındayım. Yelkene Göztepe'de başladım. Göztepe'de devam ediyorum. Böyle büyük bir camiada olmaktan çok mutluyum. Burası çok güzel bir yer. Arkadaşlarımla hem çok eğleniyorum hem spor yapıyoruz. Göztepe Yelken tesisimiz yelken sporunu yapmak için çok elverişli. Burada çok kaliteli zaman geçiriyoruz. Milli takıma seçilmek her Türk sporcunun en büyük hedefidir. Benim de en büyük hedefim Türk milli takımına seçilmekti. Ve Göztepe'yi Türk milli takımında temsil etmekti. Ve milli takıma seçilmek için özellikle son bir yıldır yoğun bir çalışma içindeyiz. Ve antrenörümün de desteğiyle milli takıma girmeye hak kazandım. Türkiye'de bugüne kadar birçok başarı elde ettim. Fakat Türkiye'deki başarılarımın yanı sıra Avrupa'da da bir başarı elde etmek istiyordum. Bu yüzden bu sene yapılan İspanya'daki Avrupa Şampiyonası benim için çok önemliydi. Bu süreçteki en büyük motivasyonum bana olan inançlarıydı. Başkanımız, antrenörümüz ve buradaki tüm arkadaşlarım benim başaracağıma inandılar. İspanya'da geçirdiğimiz iki haftanın sonucunda Avrupa ikincisi olarak geri döndüm. Ve İzmir'e indiğimde hayatımda hiç unutamayacağım anlara şahit oldum. Ailem, başkanım, antrenörüm, Göztepe taraftarları benim için harika bir karşılama töreni yaptılar. Havalimanına indiğimde Türk bayrakları, Göztepe bayrakları ve bir sürü meşale falan vardı. Ve tüm bunlar benim için yapılmıştı. Kendimi çok değerli hissettim. Ve Göztepe ailesinin bir parçası olmaktan bir kez daha gurur duydum. Yelken sporu bana çok şey kattı. Burada çok güzel arkadaşlıklar kazandım. Benim yaşımdaki herkese yelken sporunu tavsiye ediyorum. Türkiye'nin en köklü kulüplerinden biri olan Göztepe'de yelken yapıyorum. Benim bu başarım bu kulüp için ilk değil ve son olmayacak. Hedefim kulübümün desteğiyle bu başarıları olimpiyatlara kadar taşımak.